Ekranların güzel oyuncusu Bensu Soral ve eşi başarılı iş insanı Hakan Baş hakkında üzen iddia. Takvimin haberine göre büyülü aşklarını 3 yıl önce nikah masasına taşıyan Soral ve Baş arasında çocuk krizi yaşandığı iddia edildi. Magazin kulislerinde konuşulanlara göre baba olmak isteyen 38 yaşındaki Hakan Baş bu isteğini uzun süredir eşiyle paylaştı. Ancak kariyerine öncelik veren 30 yaşındaki güzel oyuncunun "Benim için henüz erken, daha yapmak istediğim işler var. Şimdi anne olursam kariyerim arka planda kalır" cevabını verdiği öğrenildi. Eşinin çocuk olayına sıcak bakmaması üzerine sinirlenen ünlü iş adamının moralinin çok bozuk olduğu öğrenildi. Şu sıralar ise ikilinin arasında krizin çözülemediği ve evlerini ayırmaya karar verdikleri de konuşulanlar arasında. Bu arada Bensu Soral geçtiğimiz yıl gazetecilerin "Anne olmayı istiyor musunuz" sorusuna "Eşim Hakan'la bir çocuk çok istiyoruz ama her şeyin bir vakti zamanı var. Şu an işlerime odaklandım" cevabını vermişti.